P U B G Mobile oynayacağız ama nasıl bir şekilde? Bot Egedik Pro gitti arkadaşlar. Artık yani biraz daha, en azından biraz daha pro oldum. Sıra iki setim var en azından, iki üç setim var. Şu var mesela. Ee, bu kız şeyi ama hiç sevmiyorum. Ee, bu var arkadaşlar. Bir dakika. Tamam. Bu var. Vektör şey var. Olmuyor. Bunun kırmızı ve sarı şey var. Siyah seti. Ee, ona bak, bir dakika şunu birleştireyim. Hadi bakalım. Ne çıkacak? Bunu kullanayım hemen arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Hadi bakalım. Haydi bismillah. Ne çıkacak? Hadi heyecanlıyım, heyecanlıyım. Hadi. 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 Ne çıkacak? Ee, boşa gitti. Ya kıyafet çıksaydı en azından ya. Çok istedim, süresiz bir kıyafet var benim arkadaşlar. Bu. Bunun süresiz hali çıksaydı resmen halay çekerdim size, yemin ederim ki ya. Hayır ya. Boşa gitti. Neyse arkadaşlar, biz uzatmayalım. İşte öyle arkadaşlar setlerim. Royal Pass'im altmış iki, seviyem yirmi sekiz. Yani iyi bir oyuncuyum şu an. Ortayım. Eskiden bottum, botun dibiydim. Neyse hadi Livik oynayalım. Livik. Aa, yukarıdan şey geldi. Trap Gromsia. Bakayım hemen arkadaşlar şuna. Bu neymiş? Ya arkadaşlar elmaslı şey ya bu. Arkadaşlar neyse. Livik oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlara bekliyorum sizi. Yorumlarda P U B G Mobile'de challenge'lar falan. Hani bazı insanlar yapıyor ya. Yazıyor ya yorumlara P U B G Mobile oynayanlara. Abi üç mermiyle filan bilmem ne e, e, yirmi k like bilmem ne. İşte siz de yorumlara öyle yazın arkadaşlar. E, benimkine imkansız. Benimkine otuz like gelmesi bile imkansız arkadaşlar. Ama yani en azından beş like gelir değil mi bu videoya? Yorumlara yazın arkadaşlar. Nasıl challenge falan yapayım yani. E, kaç mermiyle nasıl nasıl win alayım arkadaşlar. Söyleyin.
Geldik. Kası yok. Dur kasma. Abi kasma sen ne olur ya. Tamam, birazcık düzeldi gibi. Tamam. Açıldı arkadaşlar. Bu kadar kasarsa biz oynayamayız. Ne yapacağız ya? Bu kadar kasmaması gerekiyordu. Kasmasa duracağız sizlerleyim. Arkadaşlar kasması durdu sayılır. Oha. Ay, yüz R P'den başladı en alçak R P'si olan bile arkadaşlar ya. Ne yapacağız? Hadi alırız ya. Boş verin. Sonuçta artık orta oyuncuyuz ama onlar dünya prosu. Ama biz yine de ortayız ve iyi oynuyorum. Hı hı. Herkesi yenme şansım var. Aa, bir tane bot atlıyor oraya. Hemen buraya bot. Bot kaçtı, o tarafa atlasın. Arkadaşlar kasıyor ya. Niye video çekerken kasıyor ki illa hile. Ben yerin dibine girdim. Lan ne oldu? O kadar kasıyor ki yerin dibine girdim. Hayır. Çok kasıyor. Ne oldu oğlum? Tamam tamam. Famas bulduk. Çok iyi çok iyi. Famas. Arkadaşlar bu ne ya? Yerin dibine giriyoruz. Dışarı çıkınca. Ya arkadaşlar of bittik biz ya. Arkadaşlar biz bittik. Bize bay bay. Bize biz G G'yiz. Oğlum bu ne lan? Uçturuyor bizi oyun. Tamam, düzeldi düzeldi. Allah'tan düzeldi. Düzelmeseydi P U B G çökecekti. Aa, adam sıkıyor. Alanın dışında bir. Tam da dibimize attı alanı, çok iyi. Ya ama ben P doksan. Yes. Adam var. Şimdi adamı P doksan'la mahvedeceğim. Nerede adam? <gasps> Burada. Kasma kasma oyun kasma. Bir öldürdüm mü? Tamam öldürmüşüm. Baydım. Çok iyi arkadaşlar. Scar L'si falan varmış. Evet, Scar'la öldüremez o ya. Mümkünatı ihtimali yok o benim öldüm. Zaten bottu arkadaşlar. Ya hayır yine mi dondu? Abi lütfen donma. Ben kamerayı kapatıyorum arkadaşlar. Tamam. Kamerayı kapatınca biraz daha yani gel. Evet arkadaşlar bakın. Kamerayı kapattım, bakın nasıl da oluyor. Bakın. Kamera çok fazla şey kaplıyor. Normalde kayıtla hiçbir ilgisi yok. Tabletimle de. Tabletimin depolaması da bayağı iyi. Adam var. Vallahi adam var. Sıkıyorlar lan iki kişiler.
Sıkmayın abi, ne oldu hayvanlar? İki kişi değillermiş. Uy, tek vuruşta öldüm lan. Ha, o zaman canı az. Aa bak bak, leşimi çalmaya gidiyor bak. Gel lan. Benim seni P doksan'la mahvedeceğim oğlum. Gel lan. Oh, çok az canım var. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, ölmedim ölmedim. Ee, tamam. Ölmediğim için şanslıyım. Bottu zaten. Biz botu ölmeyiz lan. Biz sadece kendimizi ölürüz. Ama ben kendimi öldürmem. Çünkü canım istemiyor. Şu an kendime bir el bombası atarım, ölürüm. Ama neden ölmüyorum? Çünkü benim kazanmam lazım. Videoda rezil olmak da istemiyorum. İntihar. P U B G'de intihar eden çocuk diye e, tarihe geçeceğiz. Evet. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi sene. Tamam. Tamam abi, tamam abi. Daha çok basacağım. Sonuçta basabiliyoruz. Niye basmayalım ki? Basabiliyorsak niye basmayalım lan? Hadi bas. Tamam tamam tamam. İyiyiz. İki leşimiz var. Ondan sonra şuradaki adam nerede? Evet. Arkadaşlar adamın leş kutusunu bulamadım. Nerede lan adamın leş kutusu? Buralarda bir yerde olması gerekmiyor muydu? Bulam ha şu muydu? Bilmiyorum vallahi. Tepede değil miydi adam? Adam var burada. Gerçekten adam var. Neyse. üç x bulduk. M dört yüz on altı mı? Oha. Tamam, M dört yüz on altı. Allah! Lan gördü bizi. Vallahi gördü. Vallahi gördü. O nasıl pis? Ne kadar pis sıkıyor lan. Yemin billah gördü bizi. O şeyleri almam lazım benim. Cephaneleri. Nerede o? üç x'i aldım. Tamam, almışım üç x'ini. Nerede lan bu? Bu adamı da göremiyorum. Vallahi göremiyorum. Lan nerede? Nerede sıkıyor? Allah! Orada, orada.
Lan oğlum öleceğim. Hayır, dondu mu? Tamam tamam tamam. Tamam abi, iyiyiz. İyiyiz. Lan! Ama bu hile. Oğlum duvarın içinden nasıl sıkıyor bu? Nasıl? Abi ben bunu bildireceğim. İnşallah hile çıkar. Aha, intikamımı alacağım. Ee, bunu yapayım. Ee, bir de bunu yapayım. Tamam. Ee, arkadaşlar Livik'te e, olamadı. O zaman Livik'te kazanacak kadar e, pro değilmişim ama yine de bir kere kazandım Livik'te. O zaman arkadaşlar e, Erangıl'da oynarız. M V P. İşte. Hadi Erangıl. Erangıl'da zaten botlar var. Hemen alırız botları. Arkadaşlar ne yapalım, ben o kadar kapasite yok bende. Grafik ayarları kapatıldı ne? Hayır. İyi bir şey mi kötü bir şey mi? Vallahi bilmiyorum. Neyse hadi Erangıl. Hemen nerede Erangıl? Tamam. Erangıl. Erangıl dedi, hadi oynuyoruz. Dur. Ee, dört kişi otomatik eşleşme yok, tamam. dört v bir mi yaptı? Yok ya, bir kişi. O dört v bir de beni yenebilirler. Mesela sekiz kişi gelir. dört kişi arkamdan, dört kişi arkamdan benim leşim, benim leşim kavga ederler. Ee, sonra ölürüm büyük ihtimalle. Çünkü aralarından bir tanesinde M dört yüz on altı olacak. Yani olmalı bence. Neyse. Yani öyle bir şey olmayacağına inanıyorum zaten. Niye olsun ki? Lan. Arkadaşlar arada bir tablet gidiyor. Dıt diye sesler çıkıyor. Neyse. Hadi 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 açıl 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 açıl. Açıl açıl. Açıl yoksa delireceğim. Tamam açıldım. Açıldığın için çok teşekkür ederim. Bu, bu cephaneler olması lazımdı. O cephane yok. Cephane olması lazım değil miydi? Duvarlarda falan. Bir kere öyle olmuştu. Şurada mıydı? Bakayım. Yok. Bana abi cephane olması gerekmiyor muydu? Ben niye on cephaneyle eğlenemem? Uy. Ölün lan. S K S gücü.
O ne lan? On the cake. Aa. Dur. Evet. Egedik Pro. Hadi bakalım. Güneş kral uçağı. Aha. Tut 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 tut. I P'si yüz. Ee, hangi I P'den başlayacak ya? yüz I P'den başlama ya. yüz Royal Pass'tan başladı. Ben niye yokum? Elimde altmış iki tane var. Aha. Delireceğim, delireceğim. Video on iki dakika sürüyor şu an. Ya hadi bismillah. Tıkladık. Olabildiğince yerlere gitmeye çalışacağım. Çünkü alan çok sıkıntı oluyor bazen. Ne bazen? Bayağı fazla sıkıntı oluyor. P U B G'deki alanlar, P U B G'deki, P U B G'deki tehlikeli alanlar bayağı hızlı geliyor ve bayağı can götürüyor. Free Fire gibi değil. O yüzden bayağı sorun. Free Fire'da iki saniyede hemen gidiyoruz çünkü çok yavaş. Ama P U B G'de sorun. Neyse. Arkadaşlar bu videodan sonra Free Fire videosu da gelecek. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda bekleriz hangi challenge yapayım. Mesela yazın ki e, üç mermiyle bir al, e, e, beş like. Bana yeter beş like arkadaşlar. beş like'ınız bile bana çok destek olabilir. Neyse. Hemen. Şuraya saklanayım çünkü alan var. Herhalde bot ya. Çünkü Erangıl'da herkes bot zaten. Çünkü ona Allah geliyor bak. Bak geliyor. Şeyimi alayım, palamı. Ayak sesi duyuluyor. Aa vallahi orada, vallahi orada, vallahi orada. Gel lan. Bot, bot, bot. Evet abi net bot. Kaçıyor. Gel. Oğlum kaçmasana. Donma, donma oyun seninle ya. Altı üstü adamı kılıçla öldüreceğiz. Ha bak oraya saklandı. Bombam olsa çok taktiksel. Aha, ha kaçıyor. Kaçma lan. Gel. Silahım da var ha. E tabancam var oğlum. Sıksana bana iki tane. Ölürüm zaten. Oğlum dur lan bak. Bak. Koşma oğlum. Koşma ya. Bir dur. Altı üstü konuşacağız. Gel. Allah dondu. Hayır ya. Donmasın. Tamam. Geldi geri. Abi. Abi kaçma yeter. Allah'ım delireceğim. Bu o kadar bot ki. O kadar, hayatımda bu kadar bot görmedim. Tabancam mı? Tabancası var adamın, bana sıkmak yerine kaçıyor abi. Hayatımda bu kadar bot görmedim. Evreye köşeye sıkıştırabilirim. Gel lan. Tamam.
Abi botun, botun dibi. Botun dibi arkadaşlar. Size söylüyorum bak, botun dibi. Adam botun dibi neyse. Ha, bakalım şuraya. Hadi. Oğlum iyi bir silah çıksın. Ben tabancayla bir şey yapacağım. Ben tabancaları hiç sevmem var ya. Nefret ederim tabancalardan. Sadece Desert Eagle'ı seviyorum ben. Çünkü Desert Eagle çok iyi. Ve Free Fire'da da oldukça kullanışlı. Free Fire'da neredeyse herkes Desert Eagle kullanıyor abi. Ben de dahi. Allah ölüyorum lan. Nerede adam? Bottur herhalde ya. Bottur bence. Nerede o? Aa bak orada bak. Bota bak. Bota. Bota bak ya. Allah. Aha. Öldü. Ne varmış adamlar? Oo, M yedi yüz altmış iki. Efsane efsane efsane. Şimdiden iki leşimiz oldu bile. Tamam abi. Şimdiden iki kill. Hemen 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 gidelim gidelim. Tabancamızı atabiliriz artık. Zaten nefret ediyorum lanet olası tabancalardan. Adam mı var lan? Adam mı lan o? Herhalde değildir ya. Çoktan hareket etmiştir. Kol sandım ama. Niye sıktım ya? Hadi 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 hadi. Çok güzel araba bulduk, araba bulduk, araba, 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 araba. Evet, araba gününü gördü. Ee, neyse. Kaç tane jetonumuz var? İki. Oha. Bu kadar az olamaz. Bu kadar az olamaz. Bu kadar şanssız olamayız. Adam var, adam var, adam var. Nerede o adam? Umarım bot değil. Zaten botu Aa donuyor ya. Burada adam mı var lan? Şuna bak. Şuna bak. Adam diyor. Biz şuradakine odaklanıyorum. Nerede o? Orada, orada gördüm gördüm. Ama dürbünüm yok. İki, iki şeyde de zaten hiçbir şey alınmıyor. İki jetonla. Ne yapacağım? Alabileceğim tek bir şey bile yok. Hani şöyle şeyi alabiliyorum. Neyse bunu alayım o zaman bari ya. Bana böyle adam geliyor. Aha aha. Selamünaleyküm. Allah bayağı pis sıkıyor.
Lan bu ne lan? Oh! Lan nasıl? Arkadaşlar ben botum. Hadi ben botum lan. Ben dünya botuyum. Neyse arkadaşlar. Oğlum nasıl altmış yedinci olurum? Böyle bir rezalet yok arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben Free Fire videomu çekiyorum. Bay bay.